Bir şey diyeceğim. Herkesin oyunu çöp oldu. Dodo varsa aramızda ona verelim, oyun bitsin ya. Onu
Dodo şey Selpi. Selpi yasalım.
Ya ay kardeşim, Allah belanı versin seni. Bari onu ben söyleyeyim. Bari onu ben söyleyeyim. Allah'ın ghostçusu. Bari onu sen de bana soru geliyor. Bari onu ben cevaplayayım. Hayvan herif. Adam benim rolümü söyledi ya. Adam benim rolümü söyleyip beni astırttı ya. Ben böyle bir ghostçu görmedim ya.
Zorunlu zamanlarda söylüyorum.
Okuldan çıktım, çok gerginim. 12 saattir okuldayım.
Ay bugün
6.30 yine iyi ya bence.
Hüseyin.
Okula mı gidiyorsun bir de?
12 saattir Psikolojim.
Celin. Ulan Hüseyin senin gibi oldum ha, konuşamıyorum ha. Hüseyin çok kötü bir şey lan bu.
Abi anladın mı beni abi?
Evet, çok kötü bir şey, çok boktan bir şey. Derdimi anlatamıyorsun. <laughs> Tamam. Hüseyin seni şu an en iyi ben anlarım şu lobide.
Herkes bir gün Hüseyin'i anlayacak. Herkes Hüseyin'i anlayacak.
Ya senin. Lan! Lan Gülerçen oradan mı vurulur ha?
Oğlum bu da gazçı abi. Bunun kafasına sıkan da gazçı. Katilin arkadaşı demek ki.
Nişancı var.
Can da katilin arkadaşı. Önce Maria'ya yasalım sonra Can'a asalım.
Bak suikastçı
Abi ben rolümü kanıtlayabilirim. Ben rolümü kanıtlayabilirim.
Hayır kanıtlayamazsın. Asacağız seni.
Ben gözlemciyim, ben kanıtlayabilirim.
Yalan söylüyorsun. Gözlemci benim.
Sen siktir git, sen değilsin. Ay kardeşim.
Hadi asın şunu.
Bugün Mari sana ya.
Ben rolümü kanıtlayabilirim.
Nasıl şunu abi? Hadi kanıtlayamazsın sen.
Allah senin belanı versin ay kardeşim.
Mari
Onu kanıtlayabileceğini zannediyorum.
Celil ben değilim. Ben kanıtlayabilirim.
Aşkım geldiğini gördüm. Amremin Ampliye'den geldiğini gördüm.
Arda Maria.
Celil adam kayırma yapma bak,
Bak Celil pişman olacaksın. Pişman olacaksın.
Olursam da böyle pişman olayım yavrum. Ne olacak ki?
Ol, tamam. Ben bir şey demiyorum.